Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte Hasan Oyun Ka- Oyunda kanalına bir yeni bir oyuna başlıyoruz. Red Ball dört. Ve arkadaşlar yanımda kuzenim Ceylin var ama benimle oynamayacak. Beni izleyebilir isterse ama.
Ne diyecektim biliyor musun?
Ne?
Televizyon çok...
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce küçük bir baskın yedik.
Bence e, ilerleyen dakikalarda daha çok yiyeceğiz.
Bence de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi animasyon. İlerlemiyorum görelim diye. Ah, dünyayı kare yapmaya çalışıyorlar. Evet başladık. Sesi kız lütfen.
Benim adım ne oyunda biliyor musunuz?
Ne?
Zor.
Ciddi misin?
Sevim zor koymuş adımı.
Bir dakika.
Dur sonunda gördüysün.
Arkadaşlar bir saniye <laughs> videoyu durduralım, ona bakayım geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Jane kazandığında söyleyecek, o zaman görebiliyoruz sadece.
Allah'ım yine düştüm.
<laughs> Jane orada bu arada Aqua Park iyi oynuyor. Biz burada Red Ball dört oynuyoruz. Boom. Arkadaşlar bu arada Red Ball dördü oynayanlar varsa yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar normalde ben üç kere bitirdim. dördüncüyü oynuyordum. Hadi oyunu sıfırlayayım. Şey sildim, videosunu çekeyim dedim. Ay. Arkadaşlar bu arada canımız bitene kadar oynarız.
Kaç part yapmayı düşünüyorsun?
Ha?
Kaç parti yapmayı düşünüyorsun?
Oyunu bitirene kadar. Part yapmaya çalışmıyorum. Aa, nasıl öldüm ya? Arkadaşlar on can harcarsak o videoyu bitireceğim. Çünkü ben direkt yenileyebiliyorum canı. Benim bir şeyim var. Taktiğim var. İttir ittir ittir. Uy. Hep unutuyorum bak orayı. Evet. Şimdi iki saat yukarı çıkacağız tekrar. Uy. Evet. Bölümü geçtik. Bu bölümü seviyorum. Bölüm dört. Bir de on ikide sevdiğim yer var. Boom. Arkadaşlar orada nasıl geçeceksin falan diyenler varsa orada zıplayarak geçebiliyordunuz gördüğünüz gibi yani.
Burada taşı ittir ittir.
Bak.
Arkadaşlar bu arada Red Ball dört siz de oynayabilirsiniz.
Bak.
Çok eğlenceli. Bir saniye arkadaşlar.
Bittiğinde de göstereceğim.
Arkadaşlar cidden şey Zort adı Ceylin'in oyundaki.
Ama ben bilerek yapmadım.
Evet.
Sevim koymuş.
Sevim kim derseniz e, arkadaşı Ceylin'in. Benim de arkadaşım da yani ben çok şey e, değilim. Anladınız siz onu.
Çok değil ya. Hiç.
Hayya.
Ölme sesini çok seviyorum. Sesini çok seviyorum.
Ben de. Çok komik. Hayya. Ama düşünce oluyor sadece o.
Ay, yine kaybettim. Of ya.
Diye ses çıkıyor bak suda boğulunca da mesela.
Zil.
Arkadaşlar inşallah baskın yemeyeceğiz.
Aa! Hemen.
Evet güzel. Arkadaşlar bu arabanın üstüne atlayıp da beklemek çok bence mantıksız. Çünkü daha çok bekliyorsun. Aslında eşit bekliyorsun da. Mesela bu atlamak da ama, ama zaman kaybı değil.
Ya.
Selamun aleyküm reis.
Selamun aleyküm.
Sina.
Ne? Ne bozuldu?
Ne oldu?
Öldüm. Tam birinciydim. Bir önüme geçti sonra öldüm.
Oo, bum. Seni ittirdi mi o?
Hı hı. Önüme geçti. Ben de kaydıraktan atlayıp öne geç geçecektim. Altında kaydırak yokmuş, düştüm.
Neyse biz devam edelim. Ne yapıyorsun Ceylin? Tamam. Evet arkadaşlar videoyu devam ettirdik. Videoyu devam ettireceğim diye iki canım gitti. Bu boğaya karşı. Neyse. Arkadaşlar bakın. Can taktiği bu benim. Gel. Bir, bir, bir.
Au!
Arkadaşlar herhalde bütün haritaları iki bölüm yaparım. Hop.
Buradan durdursana bir.
Hı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ceylin yüzünden öldüm.
Ben de senin yüzünden öldüm.
Ben sen, sen benim yüzümden ölmedin Ceylin bu arada.
Hayır, senin yüzünden öldüm. Sana ismimi göstereceğim diye tekrar ismimi göstereceğim diye kazanmaya çalışacağım.
Alakası bile yok. Kazanma. Çok önemli sanki ismini göstermen.
Evet.
Yo. Neyse. Ne de olsa on can dedik ya yani. Ya da birazdan bitiririz.
Hop. Arkadaşlar bu arada Red Ball üçe de başlayabilirim. Red Ball dördü bitirirsem. Arkadaşlar bu arada da bir şey söyleyeceğim. Lütfen videoya like... Bir dakika. Tamam. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız böylece şey video attığımda size bildirim geliyor ve yani telefonda, tabletinize ya da bilgisayarınıza bildirim geliyor ve ilk izleyenlerden olabiliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olun. Eğer bildirimlerden haberdar olmak istiyorsanız da abone olmalısınız. Lütfen abone olun. Ve like atmayı da unutmayın lütfen. Daha iki abonem var. Ve lütfen abone olmayı unutmayın.
Bir tanesi benim.
Sen mi abone oldun?
Hı hı.
Ben ne diyorum, kim abone oldu? Herhalde Yusuf falan oldu.
Benim ben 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 oldum.
Sağ ol.
He, e, ben bütün dünya söylemişim, bütün dünya abone olmuş.
Ee,
Çocuk kaçın.
sen ama bir şey diyeceğim aslında dünyadaki fazla ya tövbe tövbe. Dünyadaki insan sayısından fazla bilgi e, abone olabilir ya da az da abone olabilir. Dünyadaki herkes abone olsa. Mesela benim telefonum var mı? Hayır. Ben abone olabiliyor muyum?
Annen de abone olabiliyor mu?
Hayır. Annemin telefonu olduğu için olamıyor yani.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar benim Hasan Alpakkaya kanalım var ya. Onu aslında ben yönetmiyorum. Amcam yönetiyor. O yüzden o kanala aboneyim. O kanalda linki koyarım. Yusuf'un kanallarını da koyarım. Berat'ın arkadaşım Berat'ınkini de koyarım. Yusuf sonra bir de şey koyarım. Kuzeniminkini koyarım.
Peki.
Onları da bakarsanız sevinirim.
Kuzenin o kim?
Kuzenim mi? Sen nereden tanıyacaksın?
Hı hı. Belki senin kuzenin benim de akrabam sayılır Allah Allah.
Nereden? Ya Ahmet Göktuğ Ey biliyor musun?
Her şeyden Abdülkadir diyecektim diyeceğim sandım.
<laughs> Arkadaşlar bir saniye ben canımı fullleyip Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Canımı fullledim. Ve geldim. Bu ay. Hemen şurayı yapalım. Neyse arkadaşlar biz az önceki kaldığım yere gidip geleyim. Evet geldim arkadaşlar kaldığımız yere. Hop. Yes. Aa!
Yarın ablanın düğününe gelecek misin?
Hı?
Yarın ablanın düğününe gelecek misin?
Şu an videonun ortasında bunu niye söylüyorsun bana Jason?
Video durdu sandım.
Hayır. Devam ediyor.
Neyse sorma cevap ver.
Bilmiyorum ki o kim.
Annen tanıyor belki diye.
Annenin akrabası.
Annemin akrabasıysa rahat gelirim.
E, annemin e, ablasının biliyorum.
Bu arada video duruk değil. Bence sonra konuşalım bunu.
Tamam. Hadi bismillah.
Ya hadi ya. Sen de şu şeyi öldür. Ay tövbe bismillah, ne yaptın? <laughs>
Hamur nerede? Damlıyor.
Arkadaşlar onuncu bölüm bitirip bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Finali böyle yapayım bari, yüzümü göstereyim, ne yapabilirim ki burada. Neyse buldum. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi seviyorum.